Programımız kaldığımız yerden devam ediyor. Şu anki konuğumuz Doktor Nedim Ardıç. Nedim Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatih Bey, teşekkür ederiz.
Hocam ülkemiz biliyorsunuz ki sağlık sektöründe şu anda dünya lideri. Ben liderlikte yarışıyor demiyorum. Yani bence dünya lideri. Şu anda hemen her konuda, sadece estetik anlamında değil, bütün branşlarda çok iyiyiz. Ama saç ekimi var ki burada zaten artık tartışılmayacak bir noktadayız. Siz de sağlık turizminin özellikle saç ekimiyle çok ilgilenen bir hekim olarak. Saç ekimindeki bu stratejimiz nasıl olmalı? Bu hastaları nasıl ağırlamalıyız? Kimler yapmalı, kimler yapmamalı? Bunu daha önceki programlarımızda anlatmıştınız. Bir Tayland örneğinden bahsetmiştiniz. Biraz bunları bahsedelim ki gerçekten bizi izleyen izleyiciler bu konunun ülkemize ne getiriyor, ne götürüyor, gelecekte neyle karşılaşacağız? Biraz bu gerçekleri anlatın çünkü yurt dışında çok iyi bilen bir hekimsiniz. Bu gerçekleri bizimle paylaşırsanız çok memnun oluruz.
Teşekkür ederim Fatih Bey soru için. Şimdi evet biz dünyada sağlık konusunda sunduğumuz hizmet açısından ve özellikle ürünün kalitesi açısından dünya lideriyiz. Bunu Türkiye'de belki biz insanlarımız bunun farkında değil ama yurt dışından bunu çok net görebiliyoruz. Ben eş zamanlı olarak yurt dışında da çalışıyorum.
Hı hı.
Fabian Klinikler var. Onların ameliyatlarını yapıyorum yurt dışında. Onların saç ekimlerini yapıyorum.
Evet, İtalya'da çalışıyorsunuz aynı.
İtalya'da çalışıyorum, Slovenya'da çalışıyorum, Rusya'da çalışıyorum ve Dubai'de çalışıyorum.
Slovenya, Rusya'da, Dubai'de, evet.
Orada saç ekimi yapıyorum o bölgelerde. Böyle iyi hastalar, VIP hastaları VIP kliniklerde yapıyoruz. Orada bizim değerimizin ne olduğunu çok iyi biliyoruz, çok da iyi görüyoruz. Oradaki diyaloglarımızı da görüyoruz. Yani orada yaptığımız operasyonlarda ülkemizde danışanlarımızın ya da hastalarımızın bize duymadığı güvenin fazlasını orada rahatlıkla görebilirsiniz ve onu yaşarsınız. Ve gerçekten oraya gittiğinizde bu kimlikle gurur duyuyorsunuz. Ama günümüzde Türkiye'de evet çok iyi gidiyoruz, dünya lideri gözüküyoruz ama geleceğimiz acaba böyle mi olacak? Ben bu konuda çok ciddi olumsuz bakışım var. Bunu da saklamıyorum. Çünkü yurt dışında Türkiye'ye gelip ameliyat olan hastaları ve oradaki olumsuz vakaları ve oradaki tepkileri gördükten sonra belli bir zaman sonra yaşayabileceğimiz olumsuzluğu tahmin etmek mümkün değil. Çünkü bunun dünyada bir sürü örneği var. Öncelikle sağlık turizminde bizim başarılı olmamızın en önemli nedeni ürün. Sonuçta ürün kim? Doktor. Yani aslında sağlık turizmi yapan acentelerin sattığı şey hastane değil, şehir değil, sattığı şey ürün, doktordur. Yani eğer ki yurt dışından bir hasta Türkiye'ye geliyorsa ve Türkiye'de bir hizmet alma arzu ve isteği varsa bunun Türkiye'deki var olan ürünün, yani doktorun kalitesinin çok çok iyi olmasından kaynaklanıyor. Ve yurt dışından Türkiye'ye gelenler hep şöyle düşünürler: ben Türkiye'ye gideceğim, Türkiye'deki bütün hekimler çok çok iyidir, ben o hekimden bir hizmet alacağım ve o hizmet en iyisi olacak diye düşünür, bize gelirler. İşte saç ekiminde 2012'ye kadar, hatta 2010-2011 yılına kadar bu işi, saç ekimini çok elit insanlar, çok elit hekimler yaptı ve çok ciddi anlamda bu saç ekimi pazarı Avrupa'da tanınmaya başlandı.
Ve büyüdü yani.
Ve çok ciddi anlamda büyüdü. Evet. O kadar çok büyüdü ki artık gelen arz ve talep bizim Türkiye'deki belki de karşılayacağımız bir boyuta gelmeye başladı. Böyle olunca işte biz hekimler ne yaptık? Yok yanımızdaki hemşirelere, teknisyenlere ameliyat yaptırmaya başladık. Bir tane değil, 5 tane, 6 tane yapmaya başladık ki talebi karşılayalım. Aslında bu çok büyük bir hataydı. Ben hep bunun altını çizerek söylüyorum. 5 tane, 10 tane yapacağımızda bir tane yapalım. Ama Avrupa'daki fiyattan yapalım. Çünkü biz onlardan daha iyi yapıyoruz zaten. Yani bizim fiyatımızın ucuz olması onların bize geleceği anlamına gelmiyor. Bize geliş nedenleri temelde biz oradaki hekimlerden bu işi çok daha iyi yapıyoruz. Biz onlardan çok daha iyi olduğumuz için geliyorlar. Yoksa biz çok daha ucuz olduğumuz için değil. Ama nedir? İşte sayıyı artıralım, daha fazla yapalım, daha fazla gelir kazanalım diye saç ekimi olayını hekim harici insanlar yapmaya başladı. Ve bu konuda ehliyet ve liyakatı olmayan insanlar pazarın içine girdiler. Bu pazarın içine girdiklerinde evet şu anda Türkiye'de hekimlerden daha fazla sayıda, hatta hekimlerin yaptığı operasyon belki 5-6 katı hekim olmayan, ehliyet ve liyakati olmayıp tamamıyla merdiven altı çalışan bir takım kişiler tarafından yapılmakta. Ama işin en ilginç tarafı işte yurt dışından Türkiye'ye gelen bu ürün dediğimiz hekim için gelen insanlar hiçbir zaman şöyle bir bakışları yok. Ben Türkiye'ye gideceğim, benim ameliyatımı ehil olmayan bir insan yapacak diye bir düşünce yok. Onlar şöyle düşünüyorlar. Ben Türkiye'ye gittiğimde benim ameliyatımı doktor yapacak. Çünkü onların düşünce tarzlarında, düşünce yapılarında bu operasyonu hekim haricinde birisinin yapmaya cesaret dahi edemeyeceği, yeltenemeyeceği, yetkisi yok, bir şeysi yok.
Ne yetkisi vardır?
Devlet, yasa buna müsaade etmez. Onların bakışı böyle. Yani oraya gelip bu hizmeti Türkiye'de aldığında hekim harici bir insanın yapabileceğini hayal de etmiyorlar. Ama Türkiye'de hekim harici işte bu ehliyet ve liyakat sahibi olmayan insanların o yaptığı kötü operasyonlar aslında bizim o dünyada sağlık sektöründe parlayan yıldız olan bu ürün olan bu hekim kimliğini kirletiyor. Ve belli bir zaman sonra bu saç ekiminde kirlilik sadece saç ekiminde kalmayacak. Bizim yurt dışındaki o Türk hekimi imajını zedeleyecek. Ve buradan sadece bu saç ekimi sektöründen para kazanan insanlar değil, bütün hekimler doğal olarak bütün acenteleri kaybetmeye başlayacak. Bu konuda biz hekimler, özellikle Türk Tabipleri Birliği, Sağlık Bakanlığı ve meslek örgütleri buna çok iyi mücadele etmesi lazım. Buna asla ve asla işte bu yıllar içinde oluşturan o iyi kimlik, o Türk hekimi Görüntüsünündeki bozulmaya engel olmak lazım. İşte bu bozulmanın da önemli aracı günümüzde tıpkı Tayvan'da yaşadığı gibi Tayvan'da bunu plastik cerrahi sebep oldu. Türkiye'de de buna bence saç ekimi sebep oluyor.
Tayvan'da ne oldu hocam? Biraz anlatır mısınız?
Hocam dünyanın en iyi estetik cerrahi merkeziydi. Siz bunu benden çok daha iyi bilirsiniz. Dünyanın en popüleriydi.
Biliyorum hocam. Evet. Evet.
Evet, gerçekten orada da Türkiye gibi üniversite tıp fakültesini okuyan öğrenciler hep en iyi öğrenciler tıp fakültesi okudular. Ki Türkiye'de de öyle. Aslında Türkiye'de hekim kalitesinin çok iyi olmasının en önemli birisi hekim tıp mesleğini okumaması gereken insanlar tıp mesleği okuyor. Çok zeki insanlar tıp okuyor. Oysa ki Avrupa'da gelişmiş ülkede çok zeki insanlar bilim okuyor. Ne okuyorlar? Matematik, fizik, kimya, biyoloji gibi ya da mühendislik okuyorlar. Ama Türkiye'de meslek veyahut da kazanım biraz daha iyi olduğu için hekim oluyorlar. Hekim olunca doğal olarak o zaman en iyi hekim Türkiye'de çıkıyor. Tayvan'da aynı bizim gibi çok iyi hekimleri vardı ve plastik cerrahide çok çok iyilerdi. Ve inanılmaz sağlık turizmi yapıyorlardı. Dünyanın parlayan yıldızıydı. Ama sonuçta o ülkede çalışan plastik cerrah belli bir sayıda, belli bir sınırda. Ne oldu? Daha fazla kazanmak için işte liposuction'ları hemşireler yapmaya başladı sevgili hocam. Veyahut da cerrah meme protezi yapacak, açmıyor, sadece yerleştiriyor, kapatıyor. Geri kalan her şeyi hemşirelere bıraktı. İşte ehil olmayan, bu konuda ehliyet ve liyakati olmayan insanlar işte bir plastik cerrahın işini yapmaya başlandığında ve bu dünyada duyulduğu anda artık oranın hiçbir güvenilirliği kalmadı ve bütün pazarı kaybettiler. Ben aynı şeyi biz saç ekimi yüzünden Türkiye'de yaşayabileceğim korkusunu yaşıyorum. Hatta bunlarla ilgili çok ilginç deneyimlerim de var. Yurt dışında yaşadığım deneyimler var. Bir gün bir hasta ziyarete gelir ki o saatte biz operasyondayız. Dışarıda bağırır, çağırır, bir gürültü. Dışarıya çıkarım, mecbur kalırım çünkü rahatsız olurum. Dedim sorun nedir? Ya Türk değil misin diye bana hitap eder.
Hı hı.
Tamam da sorun nedir? Ya baksana diyor saçıma. Tamam da ben seni ameliyat etmedim. Tamam da Türk değil misin diyor. Yani onun bir algısı var.
Evet.
Yani burada yapılan kötü bir şey bizim tamamımıza mal oluyor.
Evet.
Tabii doğal olarak buyurun ben size yardım edeyim diye teklif sunduğumda dedi ki anlat dedim. Türkiye'ye geldim, bir hasta, ismini söylemek yanlış olur. Hastaneye geldim. Falanca beni ameliyat etti. Tesadüfen hastane sahibi arkadaşım, hastaneye ararım.
Hı hı.
Hastane sahibini ararım. Der ki bana, dedim hocam bizim böyle bir doktorumuz yok. Sonra bir araştırır, aslında hastanenin belli bir biriminde yarı steril alan diye oluşturmuş bir odada dışarıdan biri gelip bir ameliyat yapıyor. Hekim değil, hekimlik hiçbir alakası olmayan bir insan bir saç ekimi yapıyor. Tabii hastane bir kira bedeli veriyor. Bu kira karşılığında orada o operasyonu yapıyor. Hastanenin sahibinin bile haberi yok sevgili hocam.
Evet.
Ve sanki onu bir Türk hekimi ameliyat etmiş gibi ülkesine geri gidiyor. Tabii sonuç çok kötü oluyor. O yapılan kötü iş, hekimin yapmadığı, ehliyet ve liyakatı olmayan o insanın yaptığı bütün iş, bütün kötülük Türk hekimine Mal oldu. Hatta hastane sahibi bana dedi ki Nedim hocam siz gerekeni ise yapın ben karşılayacağım dedi. Hastayı bir daha ameliyat ettik. Hastanın gönlünü aldık. Ama bu bir tane örnek. Bunun binlerce örneği var.
Binlercesi var şu anda.
Evet.
Yaşanıyordu.
Evet.
Hakikaten bu söylediklerinize sonuna kadar altına imza atabilecek kadar deneyime ve tecrübeye sahip bir hekim olarak ben de aynı düşünceler içerisindeyim. Yani ve bu geleceğimizi hakikaten hani şu algının altını çizmek gerekir. Estetik bir operasyon yaptırıyorsanız eğer ucuz mu kaliteli mi? Önce bunu seçmeniz gerekir ve kalite peşindeyseniz eğer bunu hakikaten üzerinde çok durmak gerekiyor. Saç ekiminde bize gelen hasta profili ucuz olduğunu düşündüğü için buraya gelme eğiliminde ve bu ucuz içinde maalesef merdiven altı yerleri tercih ediyorlar. Ve biz hekimler de o ucuz yapan kişilerle mücadele etmek gibi ya da yarışmak gibi bir şeyimiz yok zaten. İmkansız. Nasıl yarışabilirsiniz ki? Sizin 10 liraya yaptığınızı 1 liraya yapan bir insanla nasıl mücadele edebilirsiniz? Yani ve bunu engelleyen bir sistem yok. Çünkü para gelsin nasıl gelirse gelsin mantığı aslında bir anlamda çok yanlış.
Evet.
Çünkü nihayetinde geleceğimizi karartan belki de tıp alanındaki şu ana kadar oluşturulmuş o başarıları bir anda yok edecek bir uygulamadan bahsediyorsunuz.
Evet. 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 Evet.
Hocam peki memnun hastalar, mesela sizin yaptığınız saç ekimi yaptınız ve çok memnun oldu.
Evet.
Bu hastaların size dönüşü nasıl oluyor sonrasında?
Yani şimdi şöyle yurt dışında özellikle yurt dışından gelen hastalar için bunu söylüyorum.
Hı hı.
Yurt dışında her yaptığımız her bir hasta aslında 10 tane hasta demek.
Hı hı.
Yani her bir hasta güzel yaparsanız 10 hasta size gelecek diye bir ümit edersiniz ve genelde gelir.
Hı hı.
Ama artık öyle bir zamanda yaşıyoruz ki sevgili hocam. Yani düşünün ki siz bir saç ekimi geldi size, bir standartı belli. Örneğin 3000 graft yaptınız, graft başına belli bir ücret alıyorsunuz ve onun bir TL karşılığı var ve ya da bir euro karşılığı var, onu hastadan alıyorsunuz.
Hı hı.
Ama yaşadığımız son zaman gelen en büyük sıkıntılardan birisi, hasta diyor evet saç çok güzel oldu ama diyor sen bu paraya yapıyorsun, bak diyor böyle bir reklam var diyor.
Hı hı.
Bu paraya da yapılıyor bu diyor. Niye o yapıyor, sen bu paraya yapıyorsun diye sorduğunda ülken zarar görmesin diye hastaya diyemiyorsun ki o doktor değil, o legal değil, o merdiven altı diyemiyorsun. Çünkü öyle dediğin anda, hastaya öyle bir şey söylediğin anda yurt dışındaki hastaya ülkemi kötülemiş olacağım.
Ülkemi kötülüyor.
Yani ülkeme zarar vermiş olacağım. O yüzden biz bunu içimizde hocam çözmemiz lazım. Ama ülkemizde de bu aynı şey olmaya başlandı. Hasta diyor ki size, sonuçta o da yapıyor, sen de yapıyorsun. Aynı işi yapıyorsun. Yani insanlarımızın bu konuda çok bilinçli olması lazım.
Hocam çok teşekkür ederim. Gerçekten bir hekimin işini düzgün yapan bir hekimin serzenişi diyerek bu programı sonlandırıyorum. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Fatih Bey.
Bugünkü program konuğumuz Doktor Nedim Ardıç idi. Kendisine vermiş olduğu bilgiler için çok teşekkür ederiz.